NESSCO Türkiye, Bayça güvencesi ile. İleri teknoloji motor. Yüksek hız, daha fazla kararlılık ve daha az titreşim. Kompakt tasarım ve ağır yapı. Dişli şanzıman sistemi. Tam otomatik. NESSCO-130, en son teknoloji ve tasarımla donatılmış yüksek hızlı kağıt bardak yapma makinesidir. Bu hızlı makine dakikada 130 bardak üretim kapasitesine sahiptir. Açık kam teknolojisi, ultra kam algılama, alt katlama, alt delme, alt diş açma, üst kıvırma ve otomatik bardak boşaltma özelliklerine sahiptir. Sonuç olarak, kağıt bardak üretiminin genel sürecinde daha fazla kararlılık sağlar. Bu makine ek müdahale gerekmeden çalışan bir makinedir ve kağıt besleme, yandan yapıştırma, dişli açma, ısıtma, bardak üstü kıvırma, bardak altı delme ve bardak toplama dahil tüm işlemleri kendi başına tamamlar. Bu makine, hem dayanıklıdır ve güvenilirdir, hem de uygun maliyetlidir. Şanzıman parçalarını ve kalıplarını izole etmek için gelişmiş bir masaüstü düzeni kullanır. Makinenin ağır platformu, düşük titreşim ve artan hassasiyet sağlar. NESSCO Türkiye, Bayça güvencesi ile.